Hey! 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 Reyna! Reyna! Bırak! Alfa!
Hayır Alfa!
Alfa!
Alfa! Hayır!
<laughs> Neredesin? Ciddi misin bizim köpek yaptı?
Vallahi yaptı. Yani bu tutmamış hala. Bak öyle dokandırdı sadece bunu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kurtlarımız bir kaçamak yapmışlar. Çiftleşmişler arkadaşlar. Bir o şerefsizleri ziyaret edeceğiz. Ve de tavuklarımızın altına yumurtalarımızı toplayacağız. Bahçemizde bugün çok güzel ve çok tatlı bir video yapacağız. Bu arada çimen diktim arkadaşlar. Hani çimen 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 diyenler vardı. Bir kısmı çıkabildi sadece. Çoğu çıkmadı. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar çimenlerimiz bu tarafta çıkmaya başladı. Çünkü buraya çok fazla basmadığımız için buradaki çimenlerimiz hızlı bir şekilde büyüyor. Fakat burada çok fazla çimen yoktur. Gördüğünüz gibi çok buraya bastığımız ve kullandığımız için maalesef mecburiyetten kafeslere gitmek için. O yüzden buralarda fazla çimen çıkmadı. Şuralar efsane oldu ama. Şöyle göstereyim çimenlerin boyutunu. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Belki kışın böyle çok fazla basmayacağımız zamanlar gelirse şuraya güzel bir kilit taşıyla yol yapacağım arkadaşlar. Şuradan böyle her bir kafese giden bir taştan yol vereceğiz. Hani en azından buradan geçtiğimizde bir tek o yol güzergahını kullanırız. Ve o zaman da çimenlerimiz sağlıklı bir şekilde çıkmış olur. Çünkü çok fazla kullanıyoruz burayı ve bastığımız için maalesef çıkmıyor çimenler. Şimdi arkadaşlar şöyle anahtarımızı alalım ve bizim bu güzel kurtlarımızı sokağa salalım. Sokak derken buraya salalım. Gel. Merhaba çocuklar. Artık bunlar karı koca arkadaşlar. Arkadaş değiller, karı kocalar. Reisimiz evimizin direği. Bu şekilde maşallah diyelim. Şöyle yoruma güzelce maşallah yazmayı unutmayın. Belki yakında hamile olabilir. Biliyorsunuz bir ara sahte gebelik olmuştu. Sahte gebelik köpeklerde olabiliyormuş arkadaşlar. Yani kendilerini hamile hissediyorlar. Ama inşallah yakın tarihte gerçek gebelik olacaktır mutlaka. Bak şimdi deli gibi kaçacaklar bak. Koş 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 koş. Oğlum bismillah lan. Arkadaşlar bu var ya, bu şerefsiz. Zapt edemiyoruz ya. Reyna bile sıkılmış bundan. Sakin ol, sakin ol kızım. Evet şimdi her an Reyna ona saldırabilir. Reyna, Alfa. Şşt, hayır. Şşt, oğlum gel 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 gel. Gel kızım gel. Oğlum bir dur lan. Ulan şerefsiz kızı rahat bırakmıyor lan. Evet yine motorumuzu kokluyorlar. Bir şey yoktur arkadaşlar. Gel gel gel. Reyna Reyna Reyna. Reyna gel. Gel gel. Oğlum bu Alfa var ya çok... Oğlum bir dur dur. Allah Allah bak bak. O kadar zirvede ki enerjisi şu an. Arkadaşlar şimdi bazıları diyecek neden böyle hepsini beraber çıkartmıyorsunuz? Maalesef ki Reyna veya Alfa ikisi grup oldukları için. Lan lan lan. Hey! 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 Reyna! Reyna! Bırak! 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 Alfa!
Hayır Alfa!
Alfa!
Alfa! Hayır! Hayır!
Tut tut tut. Hayır. Hayır.
Hayır! Hayır gel Reyna. Gel buraya.
Oğlum bu nereden çıktı? Oo.
Vay gerizekalı tavuk vay.
İyi parçaladı mı?
Arkadaşlar. Tavuk gidiyordu. Bir dur dur. Oo. Oğlum bu nereden çıktı lan? Hayda, kırdı mı, ne yaptı beline? Dur bir.
Neresini ısırdı?
Dur bir bakayım.
Of salak ol. Aha buradan çıkmış bence.
Oo. Allah'tan kapmadı, şuradan çıkmış. Bak gördün mü? Arada bir yer açık kalmış. Oradan kaçmış arkadaşlar.
Ha.
Abo gidiyordu lan.
Yerler değil mi direkt?
Arkadaşlar vallahi var ya, tavuğumuz gidiyordu. Ulan son anda kurtardık ha. Gel gel gerizekalı gel. Allah'tan bir şey olmadı. Son anda yakaladım, bırakmadı. Elimi ağzına attım, yine bırakmadı. Neyse ki kurtardık. Burayı şöyle kapatalım abi. Bak bak gördün mü? Oo.
Oğlum nasıl çekmiş?
Bak nasıl kopardı var ya tüylerini, gördün mü? Neyse burayı böyle kapatalım. Aha. Vallahi tavuk gidiyordu. Reyna sen niye öyle yapıyorsun kızım? 2 dakika daha geç kalsaydık kemiklerini çatır çatır kırardı arkadaşlar. Bir bakalım tavuğa. Gel bir içeri geçelim gel. Hayvan bayağı korktu herhalde ya.
Çocuğu da olmaz artık.
Şöyle bir tavuklarımızın kafesine girelim arkadaşlar. Nerede o tavuk? Oo bak gördün mü? Bayağı bir korkmuş arkadaşlar. Bayağı bir korkmuş maalesef. Gel gel gel, sen çok mu korktun ha? Neyse yürümesinde falan bir sıkıntı yoktur. Allah'tan son anda hızlı bir şekilde yetiştik arkadaşlar. Yürümesinde problem yoktur Allah'a şükür. Sana bir şey diyeyim mi? Demek ki bunlar gün içerisinde oradan çıkı çıkıp giriyorlarmış. Bu da bizim YouTuber'ımız arkadaşlar. Buna biliyorsunuz ismini öyle koymuştuk. YouTuber tavuk arkadaşlar bu. Horoz hatta. Adam bayağı bir karizmatik. Ama o kadar da korkak maalesef. Bak Reyna gördünüz mü? Takmış şu an. Eğer ki bir yakalasa mahveder yani. Sadece var ya bir dakikası var. Bir dakika içinde mahveder. Bir şunu tutayım lan. Bir, gel bir onu yakalayacağım bir ya. Gel bakalım buraya. Evet bu bizim civcivden büyüttüğümüz horozumuz arkadaşlar. Maşallah şu ibiğine baksana. Bayağı bir ibiği var. Köpeklere yaklaştıralım mı? Gel Reyna. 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 Şşş. Bak. Bak.
Bak kapı açtı, kapı açtı.
Lan lan açtı. Kapı açıldı. Sakat lan bunlar. Geç kardeş geç. Şuradan telle de kapatmıştık ha. İçeriye ben böyle bir sistem yaptım da arkadaşlar. Bazen sağlam çalışmıyor. Bak garibim tavuğun tüylerini görüyor musun? Önümüz kış. Hayvanı tüysüz bıraktı şerefsizler. Kızım sen niye öyle yapıyorsun he?
Alfa. Bu arada zamanımız olursa bizim Lucky'yi dağa çıkartmamıştık. Dağa çıkartırız onu. Eğer dağa çıktığında nasıl tepki verecek merak ediyorum. Diğer seferinde ayağı sakattı. O yüzden çıkartamamıştık arkadaşlar. İnşallah Lucky'yi de bugün dağa çıkartacağız. Reyna ne yapıyorsun kızım? La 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 şerefsize bak. Hayır Reyna. Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Bak. Hey, hayır hayır. Reyna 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 Reyna. Şşt, sakin ol. Sakin ol. Şşt, aferin gel gel Reyna gel. Gel. Arkadaşlar bunları böyle sakinleştirmek en doğrusu.
Alfa hayır.
Şşt, Alfa koş. Koş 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 koş. Al. Reyna. Reyna biraz bu durumdan şikayetçi aslında. Alfa çok fazla sıkıştırıyor kendisini. Alfa oğlum biraz medeni ol lan. Medeniyetsiz, cibiliyetsiz. Ama normalde Alfa çok güçlü köpek arkadaşlar. Alfa harbiden mükemmel bir güce sahip. Reyna ona göre tabii ki dişi olduğu için biraz daha güç konusunda düşük kalabiliyor. Alfa da ama yine gücünü kontrol etmesini biliyor yine de. Yani sakin ve zarar vermemeye çalışıyor. Ama kendine de hakim olamıyor bu aralar. Şu Reyna'nın dişlerinin güzelliğine baksanız arkadaşlar. Maşallah. Muhtemelen arkadaşlar bu Reyna... Şşş, sakin ol. Hayır, hayır. Reyna. Hayır. Gel. Gel, gel, gel. Şöyle dikkatlerini dağıtalım. Reyna sen niye bu kadar sinirlisin kızım? He? Alfa senin bak artık eşin yani. Ona göre davran. Sen de biraz hanımını üzme oğlum. Tamam mı? Bu gülen kurt arkadaşlar. Hanımını üzme, biraz sakin davran, medeni ol. Sapık mısın oğlum? Tipi arkadaşlar gülüyormuş gibi sürekli. Şöyle ağzının içini göstereyim size. Oğlum harbiden de maşallah. Reyna. Bunları içeri koyalım arkadaşlar. Biz Lucky'yi alalım. Dağlara doğru gidelim. Bakalım bebekler ne zaman gelecek? Tahminlerinizi alalım arkadaşlar. Sizce Reyna ne zaman doğum yapar? 2 ay sonra mı? 3 ay sonra mı? 4 ay sonra mı? Güzel tahminlerinizi yoruma almak istiyorum. Şimdilik bunları içeri koyalım. Evet, küçük yaramazları çıkardık ve şimdi Lucky'yi dağlara götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi bazen Instagram'da paylaşım atıyorum. Lucky'nin böyle işte çok saldırgan olduğunu söyleyenler var. Arkadaşlar şimdi Lucky çok yüksek enerjili bir köpek ve biz de bunun enerjisini kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bazen de şunu diyorlar. Sen Bade'yle çok fazla ilgilenmiyorsun, eğitmiyorsun, sevmiyor musun? İki köpek de benim ilk göz ağrım arkadaşlar. Bade benim ilk göz ağrım. Şimdi şöyle bir olay var. Bade saldırgan ve enerjisi yüksek bir köpek olmadığı için çok eğitimlik bir durumu yoktur aslında. Ben temel şeyleri öğrettim zaten. Hani her bir kısmında video çekmemizin bir manası yoktur. Mesela Bade'yi çıkardığımda gezdiğinde köpeklerle tek bir komutla içeri dersem kafesine kadar gidiyor. Hayırı biliyor. Yani o yüzden ben köpeklerimin hepsini eğitiyorum ve hepsini ayrı ayrı seviyorum.
Lucky'nin üstünde çok durmamızın sebeplerinden birisi Lucky enerjisi yüksek bir köpek olduğu için, bakın oynuyor zaten, enerji bitmez bunda. Yani şarjı çok yüksek arkadaşlar. O yüzden bunu kontrol altında tutmaya çalışmamız lazım. Aksi halde bir tanışımızı, bir çocuğu veya kızımı veya eşimi, herhangi birini, arkadaşıma bile saldırabilir. Ona zarar vermesini istemiyorum açıkçası. O yüzden ben şu an tüm köpeklere temel olan ihtiyaç itaatlerini öğretiyorum. Komutlarını öğretiyorum. En temelde ne var? İşte hayır var. Bir şeye saldırdığında, tuttuğunda hayır dediğimizde onu bırakmasını sağlıyoruz en azından. Lucky. Bu arada ayağıyla ilgili bayağı bir soru gelmişti. Gördüğünüz gibi ayağı %99 iyileşti. Bazen böyle hafiften korktuğu için incinmeler olabiliyor arkadaşlar. Ama şu an gayet sağlıklı ve gayet iyi. Bu arada hepsi nasıl olmuş? Bomba gibi değil mi? Bak bak Rambo'ya bak. Hayır. Hayır. Bak mesela şimdi kameramana saldıracaktı arkadaşlar. Bir hayır komutuyla tekrardan gidebiliyor. Hatta ver bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar bizim Mustafa'ya doğru saldırtacağız. Ve tam saldırmaya gittiği esnada hayır komutunu verip durmasını sağlayacağız. Bakalım yapabiliyor mu? Bak tut. Tut. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Gel, gel, gel. Evet şimdi Mustafa kışkırtacak arkadaşlar. Tut, tut. Hayır, hayır, hayır. Şşt, hayır. Lan, lan, hayır, hayır. Lan.
Hayır.
Şşt, hayır.
Allah'ımın makas gibi abi.
<laughs> Kral, o güncelleme daha tam yüklenmemiş.
Vallahi.
<laughs> Dosyalarda bir hata olmuş. Arkadaşlar hayır komutunu aşırı gaza Dur dur, aşırı gaza geldiğinde dinlemiyormuş demek ki.
Ama yine de bırakma. Vallahi bırakma abi. Hayır. Lan.
<laughs>
Tutsana. Durdurmuyor ya.
Tamam hayır. Like. Şşt, hayır, hayır.
Abi başım dönüyor. Bak açık. Aa!
<laughs>
Git lan sen de git.
Ulan şerefsiz Lucky. Adamı kaçırttın lan. Neyse arkadaşlar daha bunun ısırığı zarar vermiyor. Sadece korkuyor işte insanlar. Ulan tasmayı bile çıkarttı ha kafasından. Mustafa neredesin? Ciddi misin? Oğlum gel içeri gel, bir şey yapmaz. Gel gel, hayır öğrettim gel. La gel, bir şey olmaz lan. Evet Mustafa iptal arkadaşlar. Ne oğlum niye abartıyorsun bu kadar?
Baksana. Bak.
Bende az yara vardı.
Hani ciddi misin bizim köpek yaptı?
Vallahi yaptı.
Oğlum Mustafa senin başına gelmeyen yok lan.
O da tutmaması lazım.
Vallahi var ya niye böyle bir adam oldun sen ya? Şimdi bak hayır komutunu öğrettik de yani böyle çok gaza geldin mi daha dinlemiyor.
Ben askıda kaldım.
Kesti vallahi ya.
Ama ben sana dedim sakin ol diye. Size hayır deyince duruyor mu?
Aynen.
Duruyor değil mi? Bak size de geldin hayır dedim an duruyor.
Durdu be. Bu adamı sevmiyorum.
Seni sevmiyorum Mustafa nedense.
Senin yüzünden.
Niye?
Hep kışkırttın bana.
Neyse hadi gel kalk.
Ben gelmem.
Kalk içeri gel gel.
Vallahi gelmem.
Niye?
Vallahi gelmem dedim.
Dün ben şurada askıda kaldım. İki ayağımı da kaptı. Ondan sonra
Neyse arkadaşlar Mustafa dışarıda kalsın.
Baksana. Nasıl oldu?
Oğlum var ya çocuğu nasıl yaraladı lan köpek. Mustafa gidiyordun ha.
Şöyle ama bak hele.
Ufacık köpek seni parçalıyordu bak. Yırttım hiçbir yerine.
Yo bak daha gılızı burada.
Bak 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 tükürükleri de orada.
Yani bu tutmamış hala. Bak öyle dokandırdı sadece bunu. Isırsa ne yapar?
Ya oğlum yavru köpeğin ısırığından ne olacak? Hiçbir şey değil.
He değil mi? Sadece koparır götürür.
He ya.
Oğlum baksana hiçbir şey olmamış daha ne o? Allah Allah.
Daha ne olacak?
Evet Lucky'yi sahalara çıkardı arkadaşlar. Evet burada bizim komşumuzun köpekleri de var.
Aferin. Neydi bu? Baruttu değil mi? Barut. Şimdi bu dişi olduğu için genellikle dışarıda köpekler saldırmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu psikopat böyle ya. Vallahi bunu var ya zapt etmek mesele. Şimdi bunu böyle biraz sıkı tutup onun beni çekiştirmesi güzel bir şey. Çünkü hayvan bu sefer kaslanıyor arkadaşlar. Güçleniyor daha beter. Bu ön bacakları, arka bacakları çekiştirdiği için o kaslar da aktif olmuş oluyor. Biz ne yapalım biliyor musun? Buradan çıkalım. Arkadaşlar bu arada Lucky'nin böyle hırslı yürümesinin sebebi Emirhan aramızda. Bizim komşumuzun oğlu. Onu gördüğünden dolayı çıldırıyor. Biz genelde bu eğitimleri falan Emirhan'la yapıyoruz. O yüzden çıldırıyor. Bıraktığım an Emirhan'a gidecek. Tut tut. Hayır, hayır, hayır. Şşt, hayır. Böyle arazilerde yürümesi veya çekiştirerek yürümesi, bu da antrenmandır yani. Birazdan serbest bırakacağım zaten. Yok yok, sana gelmez. Gelmez sana. <laughs> Ulan bu ufacık tatlı şeydi. Nasıl korkuyor insanlar anlamıyorum ya. Şimdi arkadaşlar bırakalım Emirhan'ı bir kovalasın mı? Kovalasın mı Emirhan? Dur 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 lan, daha değil değil. Arkadaşlar bir bakalım yetişecek mi? Lucky tut. Vallahi gitti. Oğlum gidiyor lan. <laughs> Lucky hayır. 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 Şşt, hayır. Gel. Gel. Biz de böyle delikanlıyız arkadaşlar. Bakın hayır dediğimiz an geri dönüp geliyor. Yoksa peşinden gidiyordu. Gel. Şimdi demek istediğim buydu arkadaşlar. Yani hayır komutunu verdiğimiz an en önemlisi bu temel öğretecek şeylerden birisi. Şimdi ben de mesela yeni köpek besleyen birisiyim. 2 yıldır falan köpek camiasında bulunuyorum bu konularda. Yıllardır seviyordum ama korkuyordum ve korkumu Allah'a şükür yeniyorum yavaş yavaş. Yani yabancı köpeklere tabii yine tedbirli yaklaşıyorum. Ama yine de şu an köpek korkusunu yenip kendimi geliştirme aşamasındayım. İşte köpeklerdeki temel itaatları, bizim bu profesyonel abilerimiz var internette, izliyorum o abilerden. Öğreniyorum, kendi köpeklerimde usulünce deneyip uyguluyorum yani. Şiddet göstermeden, köpekleri dövmeden, sevgiyle, şefkatle bazı şeyleri yapmaya çalışıyoruz elbette. Bakalım gel Lucky yürü. Arkadaşlar şimdi Emirhan ağaçların arasına saklanmış. Lucky'yi bırakacağım. Emirhan orada ses çıkarıp bulmasını sağlayacağız. Bakalım yapabilecek mi? Gel. Gel Lucky yürü.
Emirhan geliyor, saklan.
Emirhan ses çıkarsana bir. Lucky. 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 Tut. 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 Aferin Lucky. Bak gördün mü zekayı? Yer bulamadı, oradan geldi. Birinin bahçesinden geçiyoruz ama maşallah bir sürü elma düşüyor. Ama yemeyiz tabii ki. Bunlar haram biliyorsunuz. Sahipleri olduğu için. Tut.
Allah tuttu.
Aferin. Aferin Lucky. Bravo.
Allah'ıma bu kadar sıkarsa ben
Aferin Lucky.
Bas. Bas. Bravo. Aslansın lan. Eğer ki tutacak yer olsun var ya harbiden çıkar. Emirhan sen orada dur, ben gittikten sonra bakalım gelecek mi? Arkadaşlar şimdi Emirhan orada. Bir biz gittikten sonra bakalım Lucky bizimle bağlı kalacak. Oraya mı gidecek? Yani bunları da ben niye söylüyorum? Ya bu hayvan arkadaşlar. Yani bizim insanların maalesef zekalarını düşük gördükleri canlılar. Hayvan böyle bir basit gördüğümüz canlı kadar böyle zeki olabilir. Bu arada arkadaşlar mikrofonum yoktur. Bu telefon zımbırtısı o yüzden elimde. Bu niye elinde telefon tutuyor demeyin. Mikrofon olmadığı için sesimi buradan kaydediyorum. Mesela köpeklerin karakteri çok değişkenlik gösteriyor. Bizim Bade mükemmel korumacı ve cesaretli bir köpek arkadaşlar. Dün mesela biz geceliğin dışarıya çıkmıştık. 3 tane tazı gelmişti. Biz de Lucky'yi, Bade'yi ve Toma'yı çıkarmıştık. Toma da maşallah artık bayağı baba yiğit bir köpek. Çıkardık gidiyorduk. Ulan var ya tazı bir geldi. Bizim Toma'ya dalacaktı resmen. Orada Toma geri vites yapmadı ve cüssesi de iri yarı olduğu için ve cesaretli olduğu için tazı hemen olayı anlayıp geri yaptı arkadaşlar. Bizim Bade orada olayı fark etti ama bir daldı ki olaya. Direkt mevzuya girer gibi girdi. Keşke o anları videoya çekebilseydim. Yani demek istediğim şu, bu köpek iş konusunda, işte arama kurtarma konusunda, kişisel güvenliğinizi sağlamanız konusunda mükemmel bir köpek. Bu köpeği alıp yanınızda güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Belçika Malinos kurtları, Belçika kurtları. Bu ırk arkadaşlar gerçekten bu konuda mükemmeldir. Beslemek isteyenler varsa, özellikle yerleri olan varsa herkese tavsiye ediyorum. Ama mesela damdaysanız, binada, garajda besleyecekseniz bu ırkı tercih etmemelisiniz. Çünkü bu ırk garajda ve binada beslenecek bir köpek değil arkadaşlar. Bahçede geniş bir alana hakim olması lazım ve günlük minimum 1 saat, 1,5 saat enerjisini atmanız lazım. Ayrıca eğitime aç bir köpek. Şöyle söyleyebilirim ki 3 yaşında 4 yaşında bir çocuk nasılsa arkadaşlar bu da aynen onun gibi. Bunların zeka yapısı köpek camiasında, köpek dünyasında en üst seviyelerde olan bir ırk arkadaşlar. Yani bu köpeği beslemek isteyenler varsa, bu ırkı beslemek isteyenler varsa öncelikle yeriniz müsaitse, büyük bir alana hakimseniz o zaman besleyebilirsiniz. Gel. Bayağı da sevgiye aç arkadaşlar. Şimdi nasıl eğitirseniz öyle olur aslında. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Böyle Lucky'mizi dağlara çıkardık. Çok da güzel oldu. İleri gidecektik ama köpekler vardı. Ve yavrulamış bir tane anne köpek. Allah muhafaza köpeğimize saldırabilirdi. O yüzden köpeğimizi şimdi sağlam bir şekilde tekrardan evimize götürüyoruz arkadaşlar. Böyle arada bir stres atması için dağlara çıkartacağız. Umarım sizler de hayalinizdeki olan köpekleri hayalinizde olan yerde besleyebilirsiniz arkadaşlar.
Biliyorum aramızda çok fazla köpek seven var. Çok fazla hayvan sever insan var arkadaşlar. Maalesef ki herkesin de müsait yeri olmadığı için hayallerine kavuşamıyor. İnşallah dilerim Allah'tan sizler de arkadaşlar en güzel hayallerinize en güzel zamanda istediğiniz mekanda helalinden kavuşursunuz diyorum. Lucky ile beraber videomuza veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.